Pasliga'da birinci sezon gecenin ikinci ve son maçında bir tarafta Bursa Dortmund, diğer tarafta İmamspor vardı. Centilmenliğin ön planda olduğu bir maçtı abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Anıl abi gerçekten maçta şahane bir oyun sergiledin. Güzel goller attın. Hatta maçın golünü de kaptın diyebiliriz. Gerçekten üstün bir performans sergiledin. Kaptanlık görevini yaptın diyebiliriz. Diğer takım arkadaşların da gerçekten iyiydi. İyi bir takımdan oluşuyorsunuz. Gitgide de daha güçleşiyorsunuz. İmamspor'a gelecek olursak da genç bir takımdan oluşuyorlar. Sanırım başta kalecinin yediği hatalı gollerden dolayı maçtan koptular. Olsun diyoruz. Neler söylersin maç hakkında? İlk söz olarak Anıl abi sana veriyorum.
Efe her zamanki kardeşim eline ayağına sağlık. Teşekkür ederim çekiminden dolayı. Bu da soğukta bize destek oluyorsun. İkincisi takım bu sene senin gibi zaten çok güzel özetliyorsun. Bizim anlatmamıza bir şey gerek kalmıyor. Bu sene takımım benim çok güzel. Geçen seneden zaten oturmuş kadrom var. Üstüne iyi adamları ekledim. Örnek Doğancan. Yine bugün ikinci yarı girdi. Yine elinden gelen fazlasını yaptı. Kardeşi Demircan öyle. Herhangi bir güzel bir yeteneğimiz var. O da bize oyun sağlarsa çok daha iyi olacağız zaten. Onun dışında dediğin gibi çok centilmen bir maçtı. İmamspor da kendi gücü aynı kapasitesinde oynadı zaten. Rakibi de az çok biliyorduk geçen seneden. Güzel maç oldu. Onları da tebrik ederim. Bir dahaki maçlarda başarılar dilerim. Biz de bu sene gerçekten çok sağlamız. Yani kim olursa hiç fark etmez. Şimdiden herkese buradan saygılar. Doğancan buyur kardeşim.
Evet Doğancan abi ikinci yarı girdim maça. Güzel bir performans sergiledin stoperde. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Ya ben takım kaptanım bana hangi görev verirse ben orada en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani zaten tanınmış bir insanım zaten. Nasıl oynadığımı biliyorlar az çok. Anıl abi de bana güveniyor sağ olsun. İkinci yarı, birinci yarı fark etmez. Her yerde nasıl oynamamı istiyorsa o şekilde oynuyorum. Elimden geldiğinde yapıyorum. Bugün de çok güzel bir pas attım ona. Tam böyle istediği şekilde bir pas attı. Çok da güzel gol attı. Zaten maçın golünü de attı. Hissetti yani gol olacak diye bağırdı orada. Çok güzel gol attı. Rakibin ayağına sağlık. Gerçekten genç çocuklar çok iyi top oynuyorlar. Biraz daha sıkı çalışırlarsa gerçekten çok güzel yerlere gelebileceklerine inanıyorum. Çok iyi ileride özellikle iyi ayakları var. Ama karşılarında da Bursa Dortmund gibi bir takım var. Yani biraz zordu onlar için de.
Doğru.
Zaten zor bir skor oldu onlar için de. Rakibin ayağına sağlık. Gerçekten çok güzel top oynadılar. Bizim oyuncularımızın da ayağına sağlık. İlk yarıda oynayan, ikinci yarıda oyuna giren herkesin ayağına sağlık diyorum. Çok güzel bir takım. Gümbür gümbür geliyoruz.
Aynen.
Biz de Bursa Dortmund'da İmamspor'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.